Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesli patlıcan oturtma yapıyoruz. Ben ön hazırlığımı yaptım. iki adet patatesimi kabuklarını soydum. Halka halka bu şekilde doğradım. Patlıcanlarımı da alıcı şekilde soydum ve tuzlu suda bekletiyorum. Hemen patateslerimi kızartarak yemeğimize başlıyoruz. Isınmış olan yağımızın içine patateslerimizi dikkatli bir şekilde alalım. Hafif kızartalım. Patateslerimizi havlu kağıt serili bir tabağa içine alalım. Fazla yağını süzdürelim. Ardından hemen aynı yağda patlıcanlarımızı kızartalım. Bu şekilde maşayla veya e, kevgirle arkalarını da kızartabilirsiniz. Devamlı bu şekilde sık sık çevirdim. Onları da bir havlu kağıt üzerine aldım. Şimdi kıymalı harcımıza geçelim. iki yüz gram kıymam var. Kıymamın üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve kıymamı kavurarak başlıyorum. Kıymam hafif kavruldukça kuru soğanımı ve biberimi ekliyorum. Hepsini şöyle soğanlarımız yumuşayana kadar kavuralım. Ardından salçamızı ekleyelim. Kavurma işlemine devam edelim. Ve domates kullanıyorum. Bir adet büyük boy domates veya benim gibi kullan, konserve kullandım. İsterseniz o şekilde konserve de kullanabilirsiniz. Ve hepsini güzelce karıştırarak pişirelim. Piştikten sonra üzerine sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben kekik, kırmızı toz biber ve çok azıcık tuz ilavesi yaptım. Hepsini karıştıralım ve altını kapatalım. Artık kıymalı harcımız pişti. Şimdi hepsini buluşturma zamanı. Tencerede yapacağım. Tenceremin altına önce kızartmış olduğum patateslerimi diziyorum. Üzerine patlıcanlarımızı dizelim. Ve kıymalı sosumuzu patlıcanlarımızın üzerine gelecek şekilde yayalım.
Bir kısmını ayırdım. Tekrar patlıcan kalmıştı. Onları da diziyorum. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor. Üzerine kalan kıymalı harcımı da hepsini dökelim. Şimdi aynı tavada tekrar salçamı, bir adet domatesimi ve iki diş sarımsağımı bu şekilde pişireceğiz. Güzel bir sos elde edeceğiz. Sarımsak gerçekten çok yakışıyor. Ee, sevmiyorsanız tabii ki koymayabilirsiniz. Salçamı, domatesimi ve sarımsağımı şöyle hafif kavurduktan sonra üzerine yarım su bardağı kadar su ekledim. Şimdi iki üç dakika boyunca pişireceğim bu sosumu. Evet, sosum da piştikten sonra tenceremizin üzerine hazırlamış olduğumuz sosumuzu gezdirelim. Üzerine biberle bu şekilde süslüyorum. Evet, gerçekten çok lezzetli gözüküyor şu anda bile. Ve ocağımıza alalım. Kısık ateşte on beş yirmi dakika kadar pişirelim. Yemeğimiz iyice bütünleştikten sonraki hali bu şekilde. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız bu videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.